Rkloun kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Euro Truck Simulator iki multiplayer maceralarımıza kaldığımız yerden tam hız devam ediyoruz. Bugün madende değil. Maden işini bıraktıkları. Şimdi filodaki tırlar madene indirmekten çıkartmaktan bakımı geldi. Hepsini bakıma gönderdik. Bugün şimdi son model D A F'ımızı aldık. Duisburg'dayız. Ver elini Calais'e e, sığır eti götüreceğiz. Calais'tekilerin eti bitmiş. Duisburg'dan istemişler. Biz de taşıyoruz konserve, sığır eti konservesi. Bakalım bizi bugün neler bekliyor. Hepinize iyi seyirler. Ama önce aşağıdan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutma. Hadi dostum yola çıkalım. Basalım marşa. Aa, çok güzel. Bunun sesi niye az ya? Aldık vitese, saldık imdatımızı. Ya Allah bismillah diyerekten yirmi iki ton sığır etimizi şu an Du- Duisburg'dan Calais'e doğru götürüyoruz. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Tır ağır olunca işte yük kalkmıyor tır arkadaş. Burası no collision tabii ki de, burada çarpma işlemi falan filan yok. Güzel düşünmüşler. Yoksa burada Allah belasını versin ki hayvan gibi trafik olurdu. Bir dakika ya. Dur abiciğim. Ne dit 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 ya. Geç kardeşim, sanki çarpıyorsun, burada çarpma yok be ya. Şöyle güzel oldu. Adem böyle çok yukarıdan duruyordu. Ben öyle sevmiyorum. Böyle biraz yayılmış gibi koltuğa oturacaksın ki güzel olsun böyle. Güzel güzel sürelim bakalım bak ya. Lan tır. No collision mu lan? Evet, no collision. Tamam. Milletin içinden geçebiliyoruz. Nereye kadar? Oraya kadar geçebiliyoruz. Geçiyoruz. Ama nerede bitecek bu acaba? Bir an bug'a falan gireriz var ya, söverim ha. Hiç yani burada oynamayalı bayağı oldu. Yani şeylerini falan hiç bilmiyorum. Herkes burada birbirinin içinde ya. Ama bekliyorlarsa biz de bek. Niye bekleyelim ki? Kimse beklemiyor. Galiba bilmeyenler bekliyor. Şu an ben de çözemedim tam olarak. Birine gireceğiz diye korkuyorum. Bug'a gireceğiz falan. Allah Allah. Anlamadım. Galiba şurada no collision bitiyor. Bitiyor da bitiyor. Yürüyün hadi. Reis dur ben de geçeyim de benim arkamdakine şey yaparsın. Eee hal a a bitti tamam. Dur abicim bitti, <laughs> sakin, bundan sonra sakin oluyoruz. Hadi yürüyün da. Aha sen day yani nasıl vurmayı becerdin o adama, ben anlamıyorum ya. Abi fena trafik var buraya. Bekleyeceğiz. Vurma lan arkadan. Aynasız tırıma vurmayın be. Yalnız tırım da efsane ha. Mük ya. Tır daha sıfır. Baksana abi, kilometre işlememiş ya. Daha sıfır ya. Bunun kilometresi nereden görüyorduk? Baksana daha sekiz kilometrede, daha yeni çıktı şeyden ya. Bak arkadaş görüyorsun da sekiz kilometrede tır sıfır, daha yeni çıktı fırından ya. Adamlar daha yeni imal etti bunu dedim. Sar onu bana hemen. Dedim, sar onu Rkloun'un şirketine. Abi abi eyvallah hemen sarıyoruz dediler. Sardılar. Ya bu trafik ne böyle ya? Bak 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 Skoda'ya bak, şerefsize bak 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 bak. Vay şerefsiz, trafiği beklesene lan. İt. Oh sıkışırsın öyle. Oh alın onu araya, alın onu araya. Al abi onu araya. Trafik açılmayacak gibi ya. Şuraya baksana abi. Yani şuraya baksana yani, görüyorsunuz, anlatmaya gerek var. Tabii ki de kameramdan. Aa, görü gözüküyor gözüküyor tamam gözüküyor. Sakin.
Ah, çizdik tamponu, çizdik tamponu, tampon çizildi mi bakayım. Dur. Aa tamam. Yalnız bu tırın şu peron aynasını hiç sevmedim abi. Ben o tamponu görüp ne yapayım ya? Korna girsin senin bir tarafına şerefsiz adam. Az bas lan. İt. Hadi abiciğim. Yeşil yanıyor bize. Bize yeşil yanıyor. Bize yeşil yanıyor. Işıklar oyun lütfen. Yeşil yanıyor bana. Ben geçerim kardeşim, sana kırmızı yanıyor. Bana yeşil yanıyorsa sana kırmızı yanıyor. Bak aynadan da gördüm, kırmızı yanıyor, sana bekleyeceksin. Zaten tır gitmiyor. yirmi iki ton yük var dorsede. Çekmiyor lan tır. Can çekişiyor ya. Bu D A F gitmiyor ya. Allah, karşıdan araba geliyor. Allah Allah. Gel gel üstüme gel. Hey, gel gel üstüme gel. Ama güzel tır şimdi baksana ya, şu aynalar falan böyle bir teknolojik yani, anlıyor musun? Abi sakin ol burada, sakın ha devriliriz ha, aman diyeyim ha, aman aman aman. Adamla dorseyi bırakmış gitmiş yalan. He he gel üstüme, he gel. Burada yan yatanlar falan filan var. Burada niye yavaşlıyorsun? Devam et kardeşim, devam et kardeşim, devam et. Sinyal versene be. Ha, atraksiyonsuz geçiyor. Neden acaba? Allah adam ya girdi bariyerlere. Oy! Hızlı save'e döndükten sonra Allah'tan da save almışım ha. Korna girsin senin bir tarafına şerefsiz adam. Ne lan ne, daha yeni doğduk be. Allah Allah. Bir daha gelme taklaya. Ha şimdi yapış git. Buradan döneceğiz zaten. Sakin ol. Ben de gidiyorum şimdi. Ya bir vursaydım bana da bir sövseydim seni. Yok ki ya. Şuraya bak, seksende tıkandı ya. Aa, bundan sonra Scania abi. Bundan sonra Scania çekeceğiz ya da D A F'ta boş dorselen gideceğiz. Bu ne be? Kaptır oğlum. Kaptır da şunu bir sollayalım. Kap. Hop. Buraya yüz on'la dönemem değil mi? doksan dokuz'dan dönerim ama. Çok fark eder. Yavaş. Allah. Oo güzel. Selam Allah'ım. Şerefsiz. Sakin geçti. Kalabalık diye e, buraya girdim ama sakin bir olaysız geçti ya. Böyle benim videolarımda neden hiç olay çıkmıyor? Ben bunu anlamıyorum ya. Hiç olay çıkmıyor. Böyle çok sakin geçiyor. Orada ne olmuş lan? Sakin ol da devril, devrilme. Sakin ol. Ah bizimkilere yetiştik yine lan. Ha bu adama gülmüştük. Bizim başımıza gelmişti ya. Reis karşıdan da araba geliyor. Seni nasıl sollayayım şimdi ya? Burayı bir ufak frene basarsam böyle kurtarırım. Ama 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 oh. Kendimi sıkıyorsam anlamıyorum. De klavye böyle şeye de böyle daha sert basıyorum ki daha iyi tutsun diye. Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Sanki pedal arkadaş, ne kadar basarsan o kadar tutuyor. Ben böyle dokunsan doğa yeter daha. He sollarsın da he. Tabii ya. Tabii ya, ben frene basarım da zaten beni sollaman için. Tabii ya. Adam solladı vallahi. Böyle adamlar vallahi solluyorlar. Oo tabii yükünüzü ve arkanıza basıp gidiyorsunuz ya. Allah. Ee, oy. Adam attı lan. Adam <laughs> seke seke gidiyor. Oha. Tekrar girdi yola. Wow. Güzel. Devrilme sakın. Oo tamam güzel. Bir ufak fren. Oo güzel. Ay götüme girme, sollayabiliyorsan solla Allah aşkına. O kadar yakından takip etme beni daha. Sarmadı ya. Böyle çok boş geçti biliyor musun ya.
Abi dur, sakin sakin. Au, dur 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 dur. Yürü Skoda hadi. Alacağım seni altıma ya. Yine bir trafik. Yine bir trafikte bekliyoruz. Ay sen yine niye duruyorsun ya? Çık. Çıkacaksan çık. Vik vik basma arkadan. Basacağım o kornayı senin bir tarafına ya. Yol veriyoruz da. O tabii var altında Scania sollarsın tabii ya. O mis. Bizimki burada can çekişiyor doksanda ya. Aa, frenim tutmadı. Reisler ben bir yola geçsem. Onun arkasında ben vardım, hiç boşuna vik vik öttürme. Hiç bu, bu vik vik öttürmez. O kornayı senin bir tarafında takmayayım ondan sonra, tamam mı? Ne yapıyorsunuz siz, yolun ortasında duruyorsunuz, bir şeyler bir şeyler falan filan yani. Ne yapmaya çalışıyorsunuz arkadaş ya? Abi nedir ya? Bu çekilmez ki abi ya. Nedir yani, anlamıyorum ki. Basma fuzuli kornaya da, yol kapalı görüyorsun. Oğlum oğlum <laughs> ne oluyor orada lan? Adam iterek taklaya getirdiler. Ben sarıda geçerim, ben Türk'üm. Ne yapıyorsun ya? Kameranın şarjı bitti lan. Lan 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 lan, dikkat etsene be kardeş be. Evet, sağ salim e, geldik Allah'ın izniyle. Şimdi bir sıramızı bekliyoruz ki boşaltmak için de ademle kameranın şarjı bitmiş, kusura bakmayın. İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi lütfen unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal. Kalp kalp kalp.